Konuşalım TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Arınç Ulaştır.
Ben Taha Batıkanlar.
Bu hafta Covid-19 aşısıyla alakalı dışarıda sorular sorduk. Aşı olacak mısınız, olmayacak mısınız? Kafalarındaki soru işaretlerini sorduk.
Dilersen önce birbirimize soralım her zamanki konu başlıklarında yaptığımız gibi. Sen aşı olacak mısın sevgili Arınç?
Ben aşı kesinlikle olacağım.
Kesin kat'i kararım yani.
Kesinlikle. Yani en kötü aşı hiç olmamış aşıdan bence daha iyidir. Ki Çin aşısından da korkmamamız gerekiyor çünkü canlı aşı değil. Bilim kurulunun da söylediği üzere inaktif aşı.
Yani neticede ben biraz tedirgin olmuyor değilim.
Neden?
Yeni çıkmış bir aşı, daha üzerinden bir sene bile geçmemiş. Televizyonda görüyoruz eğer haberler doğruysa, dış kuvvetler tarafından asparagas yapılmış haberler değilse eğer şayet işte yüz felci, kalp krizi gibi semptomlar görülüyormuş.
Evet.
Tabii biz bu işin uzmanı değiliz ama duyduğumuz kadarıyla böyle bir problem var. Bu neden oluyor olabilir?
Sen olacak mısın aşı?
Ben korkuyorum bu bağlamda yani.
Neden? Neyinden korkuyorsun? Yani yüz felci olmaktan mı yoksa böyle sesinin gideceğinden mi korkuyorsun?
<laughs>
Kalbim sensiz yalnızdır. Gözlerim karanlık. Ley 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 ley.
Benimki biraz daha Türk toplumunun ikiye bölündüğü gibi biz de seninle bölünmüş olduk böyle. Bizim halimiz memleketin hali gibi biraz. Şu an <laughs> insanlarda iki ayrım var. Biri diyor ki kesin olacağım, diğeri diyor ki olmayacağım. Kararsızım diyen çok az insan var. Sen bir yaptır, <laughs> sana bir şey olmazsa ben de yaptırırım, öyle söyleyeyim.
Bilim kurulumuzun da söylediklerinden yola çıkarak hani bilemiyorum ama izleyeceğiz, göreceğiz ya, ben vurduracağım aşıyı. Ha bu arada vurdurmak derken.
Ha, vurduracağım diyeceğim. <laughs> TDK geçen bir haber yayınladı. Biz hepsi kabulümüzdür diye. Çünkü insanlar etimolojik olarak bunun kelimenin kökenini tartışmaya başladılar. Bizim Türkçe'de lastik gibi sünen bir dil olduğu için şimdi olmakta problem yok.
Aynen.
Yaptırmak yine sıkıntısız ama vurdurmak deyince <laughs> insanın aklına her türlü şey geliyor. Bir sürü manası var. Edepsizlik olarak algılamayın bunu. Birçok manası var. Araba mesela istop eder, vurdurursun falan.
Evet.
Ondan sonra silahla birini vurmak var. Hedef vurmak var falan.
Var.
Çok manası çok derin olduğu için sen hangisini kullanmayı tercih edersin? TDK hepsi kabulüm demiş.
Hepsini kullanabiliriz.
Vurdurmak da dahil mi?
Vurdurmak da daha iyi tabii ki.
<laughs>
<laughs> Peki sen aşıyı mı vurduracak mısın, aşı mı olacaksın?
Yaptıracağım ben. <laughs> Aşı <laughs> yaptıracağım.
Hayır. Hayırlı olsun.
Aşı olmak deyince şey gibi oluyor ama. Aşı olacağım. Ben aşı olacağım. Yani aşının kendisi olacağım gibi de bir <laughs> laf çıkabiliyor.
Yani bizim bir sürü kelimelerimiz var ona bakarsan. Yani mesela çay katmak, Çay doldurmak, çay koymak.
Türkçe çok zengin.
Yani çok fazla. Mesela çay sunarlar. Çay alır mısın? Vereyim mi?
Evet, <laughs> vermek değil mi?
<laughs> Gibi şeyler. Türkçemiz çok güzel aslında. Değil mi?
Neyse bu kadar <laughs> güldük, ağlamayalım yani. Bunun.
Ah, çok güldük, başımıza bir şey gelmesin.
Sokak röportajlarına bir bakalım.
Geçelim.
Halkımız ne demiş? Osmaniye'de esnafımıza gittik. Sokaktaki emekli amcalarımıza, genç kardeşlerimize sorduk. Aşı konusunda fikirleri neymiş? Dilerseniz hep beraber izleyelim. Biliyorsunuz Covid aşısı geldi. Ne düşünüyorsunuz aşı hakkında?
Aşı hakkında vurduracağız.
Vurduracak mısınız aşıyı?
Vurduracağız.
Tabii 3 milyon tane geldi. Siz öncelik olmanız gerekiyor zaten. Doktorunuza danıştınız mı?
Danıştık doktor.
Öncelikliyseniz.
Vuracak.
Bir kaygınız var mı peki aşı konusunda?
Yok.
Olacağınız
Sağlık ocaklarından mı vurulacak? Yoksa?
Sağlık ocağınızdaki doktorunuzdan önceliğiniz olup olmadığını öğrenebiliyorsunuz. Sizin bir kaygınız var mı? Olacak mısınız eğer size aşı sırası gelirse?
Olacak da oldu, haber olduğu zaman olacak.
Teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz Covid aşısı geldi Türkiye 3 milyon adet. Yapılmaya başladı öncelik sırasına göre. Siz olmayı düşünüyor musunuz aşı?
Vallahi bana sıra gelirse olurum.
Kaygınız var mı? Daha yeni oldu. Cumhurbaşkanımız da oldu tabii. Sağlık Bakanımız da oldu ama.
Sağlık Bakanı oldu. Bütün parti liderler oldu zaten. Bize gelirse biz de oluruz yani.
Yan etkisi olabileceğini düşünüyor musunuz peki?
Vallahi bilemiyorum şimdi. Onlar da göstermez. Bazı insanlar da gösterirse.
Kişiden kişiye değişebilir. Mukadderat diyoruz artık. Kısmet diyoruz.
Hayırlısı.
Peki, teşekkür ediyorum. Siz ne düşünüyorsunuz?
Ben 61 yaşındayım. Bana sıra gelirse ben olurum, bir yan etkisi olmazsa.
İnşallah yan etkisi olmaz diye düşünüyoruz.
Bize vuracaklar mı 65 yaşındakilere mı?
Aile hekiminize danışıp var mıdır yok mudur?
He, Evet,
tabii tabii. Sıra geldiği takdirde olurum diyorsunuz.
Evet olurum. Ne yapayım? Ne yapak? Ölürse iyileşirsek ondan iyileşecek.
Biliyorsunuz 3 milyon tane Çin'den aşı geldi.
Evet.
Öncelikli olanlara yapılmaya başlandı bu aşı. Sıra sana gelse yaptırır mısın?
Yaptırmam. Çok güvenmiyorum aşının doğru olup olmadığını. Bilmiyorum yani.
Peki yerli bir aşı olsa?
Yerli bir aşı olsa olabilir.
Aynı şekilde yaklaşır mısın ona da?
Yani
ama tabii yine de bir kaygı oluyor değil mi? Yani neticede yeni yapılmış bir aşı.
Beni Türk hekimlerine emanet edin diyen Torunlarıyız, atanın torunlarıyız.
tabii. Evet.
Yani o yüzden Türk hekimi olsa daha iyi olur.
Şimdilik düşünmüyorum diyorsun.
Şimdilik Rica ederim kardeşim.
Çok teşekkür ediyorum.
Merhabalar.
Merhaba.
Covid-19 aşısıyla alakalı soru soracağız size. Yani bu aşıyı yaptıracak mısınız?
Aşı var mı ki yaptırak? Geldi 3 milyon kişiye geldi aşı. Milletvekilleri AKP'liler vuruldu hepsi. Ben daha şu an düşünmüyorum.
Peki geldiği zaman yaptıracak mısınız?
Geldiği zaman kontrollere göre ona o durum bakacağız.
Güveniniz nedir mesela Çin aşısına?
Benim güvencim yok. 1938'de Türkiye Çin'e aşı vermiş. Şimdi Çin biz Çin'den aşı alıyoruz. İleride bize ne tepki yapacağını bilemediğim için işte olumlu bakmıyorum.
Sizce ne etkisi gösterebilir?
Vallahi bunu yıllar evvel dergileri şunu bunu okuyanlar biliyor. Bazı aşılar vurulmuş, 6 ay sonra milletin birçoğu kör olmuş.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun röportajınız için.
Yapacak bir şeyim yok.
<laughs> Teşekkürler, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
3 milyon tane aşı geldi Çin'den biliyorsunuz. Aşı sırası size gelirse olacak mısınız aşı?
Olacağım, olacağım.
Peki kaygılanmıyor musunuz?
Yok, yok, kaygılanma falan yok.
daha yeni bir üretilmiş bir Neden?
Daha önce ben koronavirüse yakalandım. Onun için yani biliyorum.
Çok geçmiş olsun.
Sağ ol.
Nasıl atlattınız peki?
Hastanede yattım.
Zor mu oldu? Zor bir süreç mi oldu?
Yani 7 gün yoğun bakımda yattım. 3 günde serviste, 10 gün atlattım yani Allah'a çok şükür.
Allah'ım şifa versin. Bir daha bulaştırmasın diyorum.
Amin, amin. Amin, amin.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Hoşça kalın. Beyefendi, düşünüyor musunuz siz aşı olmayı?
Vallahi şimdi benim yaşım 60.
60.
Eğer 60 yaşında aşı olmak yani olmak gelirse olurum, gelmezse olmam.
He, yaşıma gelirse diyorsunuz. Öncelik sırası bana gelirse olurum. Peki siz kaygılanmıyor musunuz bu?
Tabii Çin aşısına kaygılanıyor insan ya. Ben
Yani daha yeni çıkmış bir aşı bir de neticede.
vurunca ki ölenler var, şeyden ne var.
Hı hı.
Bizim en
Kişiden kişiye belki farklılık gösteriyor olabilir tabii bu.
bizim Türkiye'de de aşı üretiliyor.
Hı hı.
Türkiye'nin aşısı daha iyi.
He, Türkiye'nin aşısı öncelik tanırım diyorsunuz olursa.
Gelirse. Evet, onu tanırım.
Tabii onu olmayı isterim Çin olacaksa.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Biliyorsunuz 3 milyon tane Covid aşısı geldi. Aşı olmayı düşünüyor musunuz?
Yok abi.
Aşı geldiği zaman olmayı düşünmüyorsunuz. Kaygılarınız var tabii değil mi?
Evet.
Çünkü bir yıl kadar olmadı bile yani daha aşı yapılalı.
Evet.
Yan etkisi belli değil. Bu bağlamda düşünmüyorsunuz aşı olmayı.
Yok abi. Düşünmüyorsun.
Peki ne önlem alacaksınız? Bağışıklık sisteminizi yükseltebilirsiniz tabii.
Tabii. Temizlik Evet, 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 evet.
Temiz olduktan sonra bir sıkıntı olmuyor diye düşünüyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Allah kolaylık versin. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldin.
Şimdi bir sorum olacak size. Biliyorsunuz 3 milyon aşı geldi Çin'den ve Cumhurbaşkanımız dahil, Sağlık Bakanımız dahil aşıyı oldular. Siz ne düşünüyorsunuz bu gelen aşı hakkında? Bir çözüm olacak mı?
Ya şimdi ben şöyle düşünüyorum. Öncelikle aşının asıl amacı ne? İnsanların bağışıklık sistemini güçlendirmek.
Evet tabii.
Bağışıklık sistemini güçlendireceksek, düzenli doğru beslenirsek kesinlikle bağışıklık sistemimiz güçlenir. Tabii ki aşı bence kişilerin kendi özel tercihleri olması lazım. Ben kendi şahsım düzenli beslendiğim için, bağışıklık sistemim de güçlü olduğu için yaptırmayı düşünmüyorum. Ama yaptıranlara da saygı duyarım tabii.
Düşünmüyorsunuz siz.
Çünkü insanların tercihidir.
Anlıyorum. Peki alternatif olarak ne öneriyorsunuz insanlara?
Yani mesela kesinlikle hayatınızda zerdeçalı eksik etmeyin, zencefili eksik etmeyin. Udi hindi yağını kesinlikle bu röportajı gören herkes incelesin, araştırsın. Ki bunları kullandığınız zaman zaten Allah'ın izniyle gerek kalmaz. İnsanlar beni yanlış anlayabilir.
Hı hı.
Bir de biz çok nazik bir toplum olmaya başladık. Mesela düşünün, biz çocukken bu kadar önlem alıyor muyduk? Almıyorduk.
Tabii öyle.
Çamurda yürüyen çocuklardık. Ama şimdi ne yapıyoruz? Aman çocuğum yere basmasın, aman çocuğum üşümesin. Vücut mikrobu görmezse neye alışacak, neyle savaşacak, neyle savaşacak?
Tanımayınca bağışıklık sistemi kuvvetlenemeyecek dolayısıyla. Tabii ters tepti diyoruz bu işte.
Birazcık da o, birazcık. Bir de şimdi şey yapıyoruz, en ufak bir şeyde gidiyoruz, bu Covid dışına çıkalım, genel anlamda söylüyorum. Hemen antibiyotiklere saldırıyoruz, eczanelere saldırıyoruz.
Hı hı.
Geçen benim başımdan geçen bir olayı anlatayım size. Ben kendimden şüphelendim. Kimsenin günahına girmemek için doktora gittim. Korona testi oldum. Doktor testte bir şey olmadı, çıktı, negatif çıktı. Ve bana ne dedi biliyor musunuz? Bülent Bey, siz 10 yıldır doktora gelmiyormuşsunuz.
Tabii gelmem çünkü ben bağışıklık sistemimi güçlendiriyorum. Düzenli besleniyorum. Kesinlikle bitkilerden hiç şaşmıyorum. Şunu da unutmayın, ben bunu bitkiyi abartmak için söylemiyorum. Her şeyin fazlası zarar, bitkinin de fazlası zarar. Ama dozunda kullandığımız zaman kesinlikle hayatınızda kalite gelecektir. Bağışıklık sisteminiz güçlenecektir. Harika bir şey. Mesela herkes her gün bir çay kaşığı Hindistan cevizi yağı yesin. Alzheimer'ın önüne geçersiniz.
Çok teşekkür ediyoruz. Bülent Durna diyor ki bağışıklık sisteminizi yükseltin.
Rica ederim.
Önemli bir çözüm olacaktır diyor Covid konusunda.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Evet, görüntülerimizi izlediniz. Herkesin kafasındaki soru işaretlerini duydunuz. Siz de bu videonun altına isterseniz yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Biz de okumuş oluruz. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü siz ne kadar çok abone olursanız, ne kadar çok beğeni gönderirseniz bizim sesimiz o kadar uzaklara ulaşabilir. Daha fazla kişilere ulaşabiliriz.
Konuştukça, büyüdükçe, büyük bir aile oldukça bazı şeylerin de üstesinden gelebilecek, bazı problemlerin de üstesinden gelebilecek güce ulaşırız. Evet, Konuşalım TV'nin bu bölümünün de sonuna geldik. Sürpriz konuklarla yakında karşınızda olacağız. Hoşça kalın, dostça kalın, konuşarak kalın diyorum.